İnsanları süper güçlerle lanetleyen on nadir hastalık ama kriptonit değil. Üşüttünüz mü? Ne talihsizlik. Yine tüm şu iğrenç belirtiler, akan bir burun, durmadan öksürme ve de yemek yerken canının yanması. Ama biliyor musunuz, sızlanmayı bırakın. Hastalığınız yaklaşık bir haftaya geçecek. Kronik hastalıklardan muzdarip insanların yaşadığı hayatı bir düşünsenize. İnsanlar hastalıkları rahatsız edici ve sıklıkla tehlikeli bulurlar. Ve böyle düşünmek için nedenleri de var. Fakat süper güçleri anımsatan bazı özel hastalıklar da var. En azından ilk bakışta böyle görünüyorlar. Bu videomuzda bunların bazılarıyla tanışacaksınız. Bu hastalıklar bilim adamlarının kafasını karıştırmakla kalmayıp aynı zamanda hastalığı taşıyan kişileri de süper kahramanlara dönüştürürler. Başlıyoruz. on numara. Bu durum hipertimezi olarak adlandırılır ve hafızanın işleyişinde aksamalara yol açarak kişinin hayatındaki tüm anları her bir detayına kadar hatırlamasına yol açar. Dünyada yaklaşık altmış kişiye bu özel hastalığın teşhisi konulmuştur. Hastalar yaşadıkları herhangi bir günü, hatta çocukluğundaki anıları hatırlayıp şaşırtıcı detaylar eşliğinde tasvir edebilir. Dahası yıllar önce okudukları bir kitabın bölümlerini ezbere söyleyebilir, herhangi bir yıla ait herhangi bir haber bültenini tekrar anlatabilir. Artık aklınıza ne gelirse. Sizce bu şanslı kişilere verilmiş bir nimet mi? Tekrar düşünün. Hipertimezisi olan insanlar hafızalarında düzenleme yapamaz ya da hatırlamak istemedikleri nahoş anları güzelmiş gibi allayıp pullayamazlar. Abartısız hiçbir şey unutmazlar. B B C bir dönem Rebecca Sharrock adındaki Avustralyalı bir yazarın yedi yaşındayken değil, yedi aylıkken bile değil, tam tamına yedi günlükken pembe bir battaniye ile nasıl sarmalandığını hatırladığı hikayesini paylaştı. Hafızası kesinlikle eşsiz. Tek bir kelime bile takılmadan Harry Potter'dan uzun alıntılar yapabilir. Ancak genç kadın hipertimeziyi bir süper güç olarak görmüyor. Kendisi sürekli baş ağrısı ve uykusuzluk çekiyor ve çok çabuk yoruluyor. dokuz numara. Acıya duyarsızlık. Doğuştan analjezi. Kişinin acıyı hissetmemesi hem de hiç hissetmemesi durumuna verilen bilimsel isimdir. Şaşırtıcı bir gerçekse çok nadir görülen bir hastalık olmasına rağmen İsveç'te sadece bir köyde kırk vaka kaydedildi. Bu olağanüstü durum nasıl açıklanır ki? Belki de şu yedikleri İsveç köftesinden kaynaklanıyordur. Ee, sizin fikriniz nedir? Yorumlar bölümünde paylaşın. İlk bakışta bu durumun gerçekten X-Men'e has bir özellik olduğunu düşünebilirsiniz. Bu sendromun zihinsel beceriler ya da dış görünüş üzerinde herhangi bir etkisi yok. Yani kişi acı hissetmez. En fazla insanlar bir dokunmuş gibi gelir. Gerçek hayatta bu durum çok tehlikelidir. Normalde vücudumuz acı çektiğinde sinyaller göndererek bizi bazı sorunlardan haberdar eder.
Analjezisi olan bir hasta hastalık belirtilerini gözden kaçırabilir. Vücudundan gelen yardım çığlıklarını duymayabilir. Bu hastalık özellikle de küçük çocuklar için çok tehlikelidir. Oyun oynarken farkında olmadan kendilerine zarar verebilirler. Kazara kornealarında hasara yol açabilir, dillerini ısırabilir ya da kemiklerinin kırıldığını fark etmeyebilirler. Hala bu durumun çok havalı olduğunu düşünüyor musunuz? sekiz numara. Hemen her alanda yetenekli olmak. Savant sendromu yaygın olarak otizm ve Asperger sendromu gibi gelişimsel bozukluğu olanlarda görülür. Bu sendromu taşıyan hastalar müzik, çizim ve resim, hesaplama, haritacılık ve üç boyutlu modelleme alanlarında üstün yeteneklere sahiptir. Savant sendromlu kişiler üç basamaklı sayıları hemen çarpıp size sonucu söyleyebilir ya da üç bin on yedi yılında beş Mayıs hangi güne denk gelir hemen bilebilirler. Örneğin Savant sendromlu ünlü bir mimari ressam olan İngiliz Stephen Wiltshire, şehrin üzerinde sadece bir tur uçtuktan sonra Londra'nın hatasız bir haritasını çizmeyi başarmıştır. Çoğu kişi Savant sendromlu kişileri dahi olarak adlandırır. Bu kısmen doğrudur. Çünkü bu sendroma sahip kişiler bazı alanlarda üstün yeteneklidirler. Ancak bu dahi yakıştırmasına rağmen hastalar zeka geriliği derecesinde yetersizlikler sergileyebilirler. Winston Groom'un romanındaki Forrest Gump'ı hatırlıyor musunuz? Ya evet, romanı ben de okumadım. Sadece filmi hatırlıyorum. İşte bu karakter Savant sendromunun en bilindik örneğidir. yedi numara. Soğuğa duyarsızlık. Acıya tepki göstermeyen insanların yanı sıra bir de soğuğa karşı duyarsız olanlar vardır. Bunun en güçlü örneklerinden biri doktorların akıl sınırlarını zorlayan Hollandalı Wim Hof'tur. Wim Hof'un özelliği çok düşük sıcaklıklara dahi dayanıklı olmasıdır. Kendisi içinde dondurucu su ve buzun olduğu bir künkte yüz yirmi dakika kalmayı başarmış, Mont Blanc Dağı'nın zirvesine şortla tırmanmış ki yanında bir de kalem vardı ve hatta donmuş göl ve ırmaklarda da yüzmeyi başarmıştır. Uzmanlar bu adamı özel bir durum olarak değerlendirseler de Wim Hof soğuğa karşı duyarsızlık becerisini yoğun antrenmanlarına borçlu olduğuna inanıyor. Ne olursa olsun böyle bir yetenekle kışlık kıyafetlerden ne kadar çok tasarruf edebileceğinizi hayal edin. altı numara. Korkusuzluk. Urbach-Wiethe hastalığı, kişide korku duygusunun tamamen yok olmasına neden olan nadir rastlanan genetik bir bozukluktur. Bilinen sadece üç yüz vaka olup bunların dörtte biri sadece Güney Afrika'da kaydedilmiştir. En meşhur hasta, korku nedir bilmeyen kadın olarak anılır. S M adında Amerikalı bir kadındır. Hastanın kimliğini gizli tutmak için bu kısaltma kullanılmaktadır. Araştırmacılar bu kadını korkutmak için sayısız girişimde bulundu. Örneğin kendisine tutması için zehirli örümcekler ve yılanlar verildi. Bilim adamları ona korku filmi izlettirdi ve perili bir eve kilitlendi. Ancak tüm çabalar boşunaydı.
Dahası S M araştırmacılara gece parkta uğradığı bıçaklı bir saldırı ve canını zar zor kurtarabildiği bir aile içi şiddet olayı gibi onu korkutmayı başaramamış korkunç olayları da anlattı. Araştırma grubunun başı neyin tehlikeli neyin tehlikesiz olduğunu değerlendiremediği halde kadının nasıl hala hayatta olduğuna çok şaşırdı. Kulağa korkunç geliyor değil mi? beş numara Vampir hastalığı. Bu hastalığın söylemesi zor bir bilimsel adı var. Yine de deneyeceğim. Hipohidrotik ektodermal displazi. Çok teşekkürler. Ama yaygın kullanılan adı bu hastalığı çok iyi tanımlıyor. Bu durumdan muzdarip kişilerin çoğunlukla ürkütücü sivri dişleri vardır ve bu nedenle efsanevi korku filmlerinin kanla beslenen korkunç yaratıklarına benzerler. Bu hastalığın en belirgin belirtilerini taşıyan kişiler son derece zayıf ve solukturlar. Dahası gözlerinin etrafında mor halkalar vardır. Dişleri tipik olarak sivridir ve saçları da yoktur. Ve muhtemelen kazıkları da sevmezler. Yani hani şu dünyaya çaktığımızı kastetmiyoruz. Yani şaka bir yana vampirlerle karıştırılmak bu tür hastaların en büyük sorunu değildir. Durum daha vahim. Sık sık vücut sıcaklıklarını kontrol etmek ve gün ışığından uzak durmak zorundadırlar. Ek olarak sıcak havalardan korunmak onlar için hayati bir önem taşır. Peki neden? Çünkü bu hastaların ter bezleri yoktur. Bildiğiniz gibi ter bezleri vücudumuzun ısıyı düzenlemeden sorumlu mekanizmasıdır. Bu mekanizma çalışmadığında neler olabilir hayal edin. Bu arada hastalığın en tipik belirtisi budur. Kulağa çok sarsıcı geliyor ama örneğin bu hastalıktan müzdarip olan aktör Michael Berryman korku filmi karakterlerini canlandırarak kariyer yaptı. Neyse, artık vampirlerle ilgili hikayelerin nereden geldiğini biliyorsunuz değil mi? dört numara Ahtapot insanlar. Polimeli çok tuhaf bir bozukluktur. Bu hastalığı taşıyan insanlar doğuştan alışılmadık sayıda uzuvlara sahiptir. Bazı durumlarda bu uzuvlar çok işlevsel, bazısında da hiçbir işlevleri yoktur. Fazladan bir bacak ya da kol fikri sizi çok fazla heyecanlandırmaz diye tahmin ediyoruz. Peki bundan çok daha fazla sayıda kol ya da bacak olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Örneğin Pakistan'da altı adet bacakla dünyaya gelen bebek vakası. Sorumlusu ikizinin parazitli olmasıydı. Aslında hastalık bacak, parmaklar ve hatta bazı durumlarda penis gibi tüm dış uzuvları etkileyebilir. Tabii ki fazla parçanın ameliyatla alındığı da oluyor. Ama şaşırtıcı bir şekilde bazı kişiler ameliyat olmaya yanaşmıyor. Çünkü bu kişiler bu fazla uzuvların, özellikle de parmakların işlevsel olduğunu düşünüyor ve onlara veda etmek istemiyor. üç numara Taş Adam Sendromu. Bu genetik bir sendromdur ve dahası hastalık hayat boyu ilerler. Bu hastalığa sahip kişilerin yumuşak dokuları zamanla kemiğe dönüşür. İnsan bedenindeki çeşitli dokuların gelişiminden sorumlu A C V R bir genindeki mutasyon korkunç sonuçlara neden olur. Kaslar kemikleşir ve eklemler eriyerek birleşir. Doktorlar operasyonla bu kemiği alsa da vücut o bölgede daha fazla kemik üretir. Neyse ki bu duruma iki milyonda bir rastlanıyor. Çünkü günümüzde bu hastalığın tedavisi yok.
iki numara. Kurt Adam Sendromu. Vücudunuzun belirli bölgelerindeki istenmeyen tüylerden kurtulmak zorunda olmanız sizi rahatsız mı ediyor? Rahatlayın ve derin bir nefes alın. Durumunuz hipertrikoz hastaları kadar içler acısı olamaz. Bu kişilerde tüyler anormal şekilde uzar. Vücutlarının tamamı kalın tüylerle kaplıdır ve yüzlerindekiler de dahil olmak üzere bu tüyler uzun ve sık şekilde uzar. Kurt Adam sendromu adıyla anılan bu hastalık çok büyük olasılıkla genetiktir. Ancak bu hastalığın saç dökülme tedavileri tarafından tetiklendiği durumlar da mevcuttur. Öyleyse ne dilediğinize dikkat edin. Elbette tıraş olmak, ağda ya da lazer tedavisi gibi tüy alma yöntemleri oldukça etkilidir. Ancak en etkili yöntem bile sadece kısa süreli çözüm sunmaktadır. Ve bir numara, yabancı aksan sendromu. Eminiz hepiniz hayatınızda en az bir kez yabancı bir aksanla konuşmayı denediniz. Peki becerebildiniz mi? Hiç çaba sarf etmeden bunu başaran insanlar var. Hemşerileri bile bu insanların ülkelerine tatile gelmiş bir turist olduğuna inanabilir. Ama hastalar için bu hiç de hoş bir durum değildir. Önlenemez bir şekilde yabancı bir aksanla konuşurlar. Daha da şaşırtıcı olansa Fransız aksanıyla konuşan bazı insanlar daha önce hiç Fransa'ya gitmemiş olabilirler. Kimi zaman bu kişiler eş zamanlı olarak farklı aksanlarda konuşabilirler. Bu durumun en yaygın nedeni kafaya alınan darbe ya da felçtir. İşte bu durumu açıklıyor. Bu hastalığı taşıyan kişiler konuşurken dillerini farklı şekillerde konumlandırırlar. Bu durumda en etkili tedavi yöntemi konuşma terapisidir. Hangi hastalığın en çok şok edici olduğunu düşünüyorsunuz? Videoda anlatılan hastalıkları taşıyan biriyle karşılaştınız mı? Yorumlar kısmında bize yazın.